PTT destek musluklarını açtı. Tek şartla dar gelirliye 2000 TL para ödeyecek. Sosyal destek ödemeleri ilgi odağı ourken vatandaşlar da güncel gelişmeler yakından takip edilmeye başlandı. İşte PTT destek musluklarını açtı. Şartlar ve başvuru detayları. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Ocak ayıyla beraber yaşlı ve engelli aylıklarını, evde bakım maaşını, sosyal ve ekonomik destek ödemeleri hesaplara aktarılmaya başlandı. Tarım ve Orman Bakanlığı 3 farklı alt başlıktan oluşurken 2024 tarımsal destek verildi, sosyal medya üzerinden destek ödemeleri hakkında duyuru geldi. 2024 eğitim destek ödemeleri. Bakanlık Sosyal Yardımları, Tarım ve Orman Bakanlığı tarımsal destek ödemelerini hak sahipliğine iletirken öğrencilere destek olacak şekilde maddi yükleri hafifleterek belediyeler için eğitim projesi oluşturuldu. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 2000 TL eğitim desteği öğrencilere verildi. Ödemeler 17 Mayıs'a kadar en yakın PTT üzerinden şubelerden temin edilebilir. 17 Mayıs'a kadar en yakın PTT şubelerinden alınabilir.